Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2021 oynayacağız. Yanımda Emirhan var.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Mehmetcan'ın kanalına rica etsek abone olun. Efe, ben Mehmetcan. Üçümüz ekip olduk arkadaşlar. Efe'yi de aldık ekibe.
Evet arkadaşlar, aha.
Yani benim takımımı da göster.
Emirhan'ın takımı daha yeni kurduk. İkimizin kalecisi de çok kötü.
Kanalımıza abone olup like atarsanız çok çok mutlu oluruz arkadaşlar. Ayrıca şöyle takımımızı da gösterdiğimize göre artık bence maça başlayabiliriz.
Aynen.
Like patlaması istiyoruz sizden arkadaşlar. Arkadaşlar bu
Emirhan.
Zaten
Aynen. Marcus koştu. Bayağı bir hızlı koştu. Erikson güzel lan. Ben hiçbir şey çıkartamadım da. Adamlara geçiş vermiyor.
arkadaşlar arkadaşlar bu kanalda böyle değişik videolar gelecek, oyun videoları gelecek, Minecraft gelecek. Abone olun.
Ve izleyin. Griezmann.
Bir süre sonra arkadaşlar bir sürü video atacağız zaten.
Sıçtırtma belanı. Abi kırmızı yedi.
Niye kaydın? Penaltıymış.
Hayır, penaltı değil de.
Niye kaydın?
Neyse gol atacak. Kırmızı mı yedi? Oha, hiçbir şey. Hiçbir şey.
Yes. Ya pit ya. Arkadaşlar dediğimiz gibi bir sürü olacak.
İyi ki de kaymışım. Ne bir şey verdi. Yes.
Öyle diyorum.
Lionel Messi. Messi verdi pasını. Salah. Salah verdi Messi. Salah dedi koştum. Salah dedi koştum.
No digáis nada, no os entendería.
Arkadaşlar benim takım ruhum düşük. Ama adaletsizlik var. Oğlum ne yaptın ya? Hayır abi, ben orada şey değil. Oğlum benim stoperler yedek aslında. Sen koştu bana.
Messi 60 FPS
Onun olmadı kadro. Ters köşe vurdum gerizekalı. Dur, dur ben değişiklik yapacağım.
Ben de.
Kim verelim?
Lan kaleci niye öyle bekliyor?
Lan oğlum şeye adam.
Arkadaşlar Alfonso Davies'i Mehmetcan'ın aldım.
Oğlum benim tamam.
Abi ya nasıl ya? Çok gibi çok Mehmetcan her boku kasmış, bir tek stoper alamamış. Yemin ederim ya. 60'lık kalecim var arkadaşlar.
Kanka ben.
Mehmetcan kaleci çıkaramadı. Gitti arkadaşlar.
Her şeyi çıkarttım, kaleci çıkarttım. Van Dijk al.
Oğlum ben
Oğlum Van Dijk var. Böyle bir uzat. Kim o? Liste. Verdi pasını Thiago.
gel Thiago. Hadi lan Mehmet Thiago. Ben
Oğlum miydi lan? Lionel Messi'den o topu aldık biz.
Abi nasıl sert alıyorlar ya?
Ama gönder.
Artık nasıl toplar oynuyorlar?
Diğer başarıları gönderdi.
Hı? Ya siktir ya.
Yani şut çekmeye başladı.
Ya Ronaldo.
Aynen. Kanka da işte senin yaptığın. Oha! Daha oğlum ya haydi. Kaleci çıkma.
Ananı offside'ini sikeyim ya.
Offside, offside, offside.
Ya Grizu'ya ver ya.
Kaleci her zaman bende çıkıyor. Sen biliyorsun.
Abi nasıl oluyor? Nasıl?
Kanka ben bir değişiklik yapacağım da.
Ya arkadaşlar ne değişikliği?
Sağ stoper diyorum.
Sağ stoper mi? Sağ bek mi? Stoper dedin abi bir kere. Stoper dedin. Sağ stoper.
Dur, sol stoper.
Yok, önce sağ dedin. Ha Mehmetcann önce dedin.
Tamam lan, tamam.
Erikson. Hiç değiştirmemiştim takımı.
Siktir gitme.
Bak hiç değiştirmemiştim. Önce değiştirdim, sonra dedim bu mal Eriksson'u seçti arkadaşlar. Yani bu salaklık yaptı, gördüğünüz gibi Erikson DP antrenörü yapıldı. Like atın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atın. Görüşürüz. Bay bay.